İngiltere'de sıcak hava akımı olduğunda herkes kaçacak bir delik ya da girecek bir su arıyor ya da su kenarı aktivitelerine koşuyor. Bana da eşim dedi ki çok güzel bir yer var yüzebileceğimiz, çok güzel bir nehir. Normalde gittiğimiz bir plaj vardı. Farklı bir yere gitmek olsun diye dedim süper, hadi gidelim. Sonra bu nehre geldik ve benim aklımdaki nehir konsepti bu değildi. Kahverengi suyu ve içindeki canlıları görünce dedim ki nice. Geçenlerde bir videoya denk geldim. Çocuk şöyle yazmış. Hayat çok garip. Avustralya'dan Londra'ya geldim ve bu kahverengi suya girmek için beş pound ödedim. Bana bu anımı anımsattı ve çok güldürdü. Eşim piknik için yakın bir market bulmaya gittiğinde biz de bir üst değişimi yapıp parkta biraz oynuyoruz ve çevreyi geziyoruz. Çevrenin güzelliği zaten tartışmasız. Sonra eşim geliyor ve piknik yapıyoruz. Kendisi sağ olsun beş kişiye yetecek kadar şey almış. Gölgede yavaşça onları yedikten sonra acaba bu nehre girebilir miyim diye bir kendimi yokluyorum. Yok, henüz değil.
Suya girip girmek istemediğimden emin olmadığım için biraz oyun alanında kendimi oyalıyorum.
Kızımı serinletmek için şu fıskiyi oyun alanına götürüyorum. İngiltere'de çocuklar için bu şekilde su içeren oyun alanları oluyor. Ve bu kadar basit bir düzenek onlarca çocuğu eğlendirip serinletiyor. E biz de serinleyelim bari.
Ama bu fıskiyenin tadını gerçekten kızım çıkardı.
Kano maceramız ve acaba göle girebildim mi'nin cevabı yarınki videoda.